Bazı yükler vardır, görünmezler ama taşınırlar. Bazen kelime değildirler ama her kelimenin tonunda hissedilirler. Bazen düşünce değildirler ama her düşüncenin altında beklerler. Ve belki şimdi, tam da bu anda onların bir kısmıyla vedalaşmak için bir alan oluşuyordur. Bu bir bırakma ama zorlama değil. Ne olduğunu anlamak gerekmez. Çünkü bazen bilinç dışı çözmeye başlamıştır bile. Hatta sen hiç fark etmeden ve yük fark edilmeden de hafifleyebilir. Bu bir hatırlayış olabilir ya da sadece bir hissin çözülmesi. Belki şimdi ya da biraz sonra. Şimdi bulunduğun yeri fark et. Oturduğun zemin seni nasıl tutuyor? Kalçalarının ağırlığı, omuzlarının pozisyonu, ayaklarının yere olan teması. Bu temas seni taşıyor ve toprak bu taşıma işini çok uzun zamandır yapıyor. Şimdi bu toprakla yeniden tanışıyoruz. Derin bir nefes al ama sıradan bir nefes değil. Sanki toprağın içinden bir enerji yükseliyor ve seni dolduruyor. Ve verirken içeriden bir ağırlık, çok eski bir yük yavaşça aşağıya iniyor. Belki sadece bir his, belki bir hafiflik, belki göz kapaklarının altında bir gevşeme. Şimdi bir görüntü hayal et. Ellerinde bir nesne tutuyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsun belki ama seninle birlikte gelen bir şey. Ve şimdi o nesne ellerinden yere doğru bırakılıyor. Hafif bir ses toprağa değdiği an ve ardından toprak onu kabul ediyor. Tepki vermiyor, sadece içine alıyor.
Toprak yükle savaşmaz. Onu çözmeye çalışmaz. Sadece dönüştürür. Ve senin bıraktığın bu şey artık seninle birlikte değil. O şimdi toprakla birlikte. Ve şimdi sadece kal bu boşlukta. Bıraktıktan sonra sessizlikte. Çünkü boşluk dolmak zorunda değil. Bazen boş kalmak en doğru haldir. Bedeninde şimdi belki bir yerde hafiflik var. Belki o yükün boşalttığı yerde bir açıklık. Oraya bir şey koyma. Sadece tanık ol. Çünkü tanıklık değiştirmeden fark etmektir. Eğer bedeninin bir yerinde hala taşıdığın bir şey varsa oraya nazikçe dokun. Sadece hisle, yargılamadan. Ve o his fark edildiği için yavaşça gevşeyebilir. Ve şimdi yeni bir nefes al. Ama bu kez içine gelen hafifliği hisset. Toprak senden alırken sana boşluk da verdi. Ve bu boşluk senin içindeki bir alan. Belki şimdi bu alanla yürümeye başlayabilirsin. Şimdi yeniden bulunduğun yere dön. Ayaklarının ağırlığını fark et. Ellerin, kucağın, omuzların belki daha yumuşak, belki daha yerinde. Çünkü bir şey değişti. Belki adı yok ama his olarak sende kaldı. Ve şimdi üç noktanın ardında sadece bir sessizlik değil, bir hafiflik olabilir. Çünkü bazen yükü tanımadan da bırakmak mümkündür. Ve toprak hala orada. Sen hazır olduğunda her zaman toprak hep orada.